Bir zamanlar hareketli bir şehrin kenarında, modern bir okulun ışıklı bilim ve sanat atölyesinde yaşayan küçük Kerem, haftalar süren zorlu bir robot projesi üzerinde çalışıyordu. İlk başlarda minik parçaları birleştirmek, devreleri anlamak o kadar karmaşık gelmişti ki defalarca vazgeçmeyi düşündü. Ancak öğretmeni Zeynep Hanım'ın, "Evladım, Rabbimiz bize azmi ve sabrı emreder, her zorluğun arkasında bir kolaylık vardır" sözlerini hiç unutmadı. Her akşam ödevlerini bitirip atölyeye koşar, küçük tornavidasıyla parçaları dikkatle yerine takar, planlarını gözden geçirirdi. Arkadaşı Nisa da ona moral verir, bazen küçük bir parçayı bulmasına yardım ederdi. Günler süren titiz çalışmasının sonunda Kerem'in minik robotu canlandı, hareket etmeye başladı. Kerem'in yüzünde hem yorgunluğun hem de azmin getirdiği pırıl pırıl bir sevinç belirdi. O gün sadece bir robot yapmadığını, aynı zamanda azmin ve Allah'a tevekkülün en güzel meyvesini tattığını anladı, gönlü huzurla doldu ve gelecekteki her zorluğun üstesinden gelebileceğine olan inancı perçinlendi.